Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk. İçerideki anaç bitkilerimizin abi parçalarını, evde parçalarını. Bunun içerisinde toprakta bulunan bakterileri ve elementleri var.
Yaklaşık seksen santimetre boyunda e, fidan olarak üreticilerimize teslim
Bazı hastalıklara karşı dayanıklılık sağlayarak e, kullanamalar
E, hayırlı sabahlar, e, iyi günler diyerek başlamak istiyorum. İzmir'e gelip göreve başladıktan sonra Bayındır ve Ödemiş bölgesine yaptığım gezilerde burada inanılmaz bir süs bitkisi yetiştiriciliğini, fidan yetiştiriciliğini özellikle yol kenarında zaten görüyorsunuz. Neredeyse e, Torbalı'yı geçtikten sonra Bayındır'a gelip oradan Ödemiş'e gelinceye kadar yol kenarında ki sahanın neredeyse büyük bir bölümü şey, e, fidancı ve süs bitki üretimi ile ilgili alanları görüyorsunuz. Onlardan oluşuyor. Daha önce buralarda süs bitkisi üretildiğini, Bayındır'da çiçek üretimi olduğunu, belli bir e, faaliyetin olduğunu biliyorduk. Ama potansiyelin bu kadar büyük olduğunu, üretimin bu kadar fazla olduğunu, bu kadar çok insanın çalıştığını e, ve hatta son beş altı yıldan beri de e, ihracat fazlası veren bir e, sektöre dönüştüğünü ben İzmir'e geldikten sonra öğrendim. E, buraya geldiğimizde e, kaymakam arkadaşlarımıza, özellikle sektördeki siz üreticilerle ve üreticilerin temsilcisi olan kooperatif ve birlik yönetimindeki arkadaşlarla bir araya gelelim istedik.